Manaroz'da siyah güller, ak güller. Keyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah! Senin yüzünden kana batacak. Manaroz'da siyah güller, ak güller. Olur ayak karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar daha. Manarosa, bugün bende bir hal var. Yağmur, iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Allah Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Seyit gölgesi, Ben de çıkar güneş aydınlığa bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli oluyor bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman ne çabuk geçiyor Mona Saat on ikidir Söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor Mona Akşamları gelir inci kuşları Konar bahçenin incirlerine Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşlar. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uyumaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza Artık inan bana muhacir kızı dinle ve kabul et itirafımı Bir soğuk bir garip bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı Artık inan bana muhacir kızı Yağmurlardan sonra büyürmüş başak meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, Bir tüy ki kapalı gece ve güne, Altın bilezikler o kokulu ten. Monaroza, Siyah güller, Ak güller, Keyvenin gülleri, Ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah! Senin yüzünden kana batacak. Bana rosa, siyah güller,